Galatasaray, uzun yıllar süren Muslera döneminin ardından birçok kaleciyle ilgilenmişti. Bunlardan biri de Lyon forması giyen Lucas Perri'ydi. Ancak Brezilyalı eldiven, on altı milyon euro karşılığında İngiliz ekibi Leeds United'a satıldı. İngiltere kariyeri ise çok da iyi geçmiyor. Henüz somut adım yok. Bir doksan yedi boyundaki eldiven, şu ana kadar on altı maçta, bugün oynanacak karşılaşma hariç, yirmi dokuz gol yedi. Ada futboluna pek uyum sağlayamadı. Beşiktaş'ın da bu durumu değerlendirerek Leeds United cephesiyle temasa geçtiği öğrenildi. Görüşmeler başladı ancak şu ana kadar somut bir adım atılamadı. Başkan açıklamıştı Kartal'ın, yirmi sekiz yaşındaki file bekçisini kiralamamak istediği belirtildi. Fakat listede alternatifler de var. Hatırlanacağı üzere Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, kısa süre önce yaptığı basın toplantısında bir kaleci alacaklarını söylemişti. Türkiye'de ara transfer altı Şubat'ta bitecek. Bu tarihe kadar Lucas Perri veya başka bir ismin Beşiktaş'a katılması bekleniyor.